Ve yeni bölümde büyük olay. Halil İbrahim içlerindeki hainin Davut olduğunu anlayacak mı? Kikaların hedefindeki kişi Yavuz mu yoksa Fikret mi olacak? Osman, Davut'un Halil İbrahim'i vurmak için silah çektiğini söyleyecek mi? Nedime'nin Kikalarla yaptığı büyük pazarlık ne? Leyla ve Yavuz ayrılacak mı? İşte tüm bu soruların cevabı videomda olacak. Sonuna kadar dikkatlice izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Başlamadan önce her zamanki gibi ufak bir ricam olacak. Şu an videomu beğenip kanalıma abone olursanız bana ücretsiz bir şekilde destek vermiş olacaksınız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi dizi 2 bölümdür o kadar çok entrika üzerinden dönmeye başladı ki haliyle izleyenler dizinin sadece aşk, aldatma konularından ilerleyeceğini düşündü. Fakat bu işin görünen kısmıydı. Asıl mevzu Halil İbrahim'in yine her zaman olduğu gibi düşmanını yanıltıp tuzağa çekmek istemesiydi. Çünkü Halil İbrahim düşmanı İskender'in ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyor. Onu tuzağa çekmek istediğinin farkında. Zaten Mecnun Binbaşı da onunla aynı fikirde olduğunu son bölümde açık bir şekilde belirtti. Benim de diğer videolarımda hep belirttiğim bir şey vardı. O da İskender'in Zeynep üzerinden Halil İbrahim'i tuzağa çekmek istemesiydi. Gelinen noktada bu konuda yanılmadığımı gördüm. Fakat bir konuda yanıldım. O da Davut meselesi. Davut'un Halil İbrahim'e ihanet edebileceğine hiç ihtimal vermemiştim. Bu da Halil İbrahim'in İskender'e kurduğu bir tezgahtır diye düşünmüştüm hep. Ta ki restoranda Halil İbrahim Kaan'ın boynunu sıktığında Davut'un silahını çektiğini görene kadar. Eğer Zeynep Kaan'ı kurtarmak için Halil İbrahim'e tokat atmış olmasaydı Halil İbrahim Kaan'ı öldürebilirdi. Davut da çektiği silahı muhtemelen Halil İbrahim'e doğrultup Kaan'ı kurtarmak için onu vurma girişiminde bulunacaktı. Fakat sahne böyle ilerlemese de Davut'un silahını çektiğini gören bir kişi var. O da Osman. Muhtemelen yeni bölümde Osman bu durumu Halil İbrahim'e söyleyecek. Zaten Halil İbrahim'in oradaki amacı da tam olarak buydu. Yani haini öğrenmekti ve böylece Halil İbrahim'in tabiriyle içlerindeki çürük elma ortaya çıkmış olacaktır. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. Diğer yandan Kikalar Nedime ile büyük bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmanın ne olduğu henüz bilinmese de aslında gayet açık. Nedime Dursun ve ailesini yok etmek isteyecektir. Çünkü hem Nergis hem Dursun Nedime ve Fikret'i tehdit etti. Fikret Damla ile evlenmezse ölür imasında bulundular. Dolayısıyla yeni bölümde Kikaların hedefi muhtemelen Yavuz olacaktır. Her ne kadar fragmanda Nergis de Kikalarla anlaşma yapmış gibi görünse de durum bambaşka olacaktır. Kikalar Nedime'nin talimatıyla Yavuz'a sıkacak kanaatimce. Yani Yavuz vurulabilir. Fakat ölmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü ilerleyen bölümlerde Leyla'nın ayrılmak istemesi gündeme gelecektir. Bu konudan ötürü Yavuz ve Fikret düşmanlığı başlayabilir. Yani bu konunun üzerine gitme olasılıkları yüksek. Daha anlatacağım birçok konu var. Onları da pazar günü yapacağım videomda belirteceğim. Sizce Yavuz mu yoksa Fikret mi vurulacak? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.